Herkese selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size tam müstakil üç yüz yirmi sekiz metrekare arsa üzerine kurulu bir villa, bir yazlıktan bahsedeceğim. Ee, villamız dediğim gibi üç yüz yirmi sekiz metrekare arsa üzerine kurulu, tam müstakil, e, müstakil havuzlu, müstakil girişli, müstakil otoparklı, e, kamelya alanlı mükemmel bir fırsat. Fiyatımız ne? Fiyatımız dokuz milyon beş yüz bin T L. Araç takaslarına açığız bu arada. dokuz milyon beş yüz bin T L'den de pazarlık payımız var. dört artı bir fakat üç artı bire dönüştürülmüş, alan kişi istediği takdirde tekrardan dört artı bire dönüştürebileceği, e, mükemmel bir fırsattan bahsedeceğim. Güzel bir konumdayız. Yani şu an bitişik nizam, sıfır yapılı bitişik nizam villalar bu fiyatlarda. E, buranın yaşı sekiz dokuz yaşlarında olması lazım en fazla. E, fakat yazları burada değil de başka yerde zaman geçireceği için mal sahibi burayı açıkçası satmak istiyor. Şimdi ayrıntılı video kısmına geçeceğiz. E, iyi seyirler diliyorum. Havuz alanından sunumumuza başlayalım. Görmüş olduğunuz gibi beş altı kişilik ailelere yetecek güzel metrekarelere sahip, güzel boyutlara sahip bir havuz alanımız var. Havuz alanımızın hemen arkasında güzel barbekü alanı, kamelya alanı bulunmakta. Birazdan o kısma geçeceğiz. Şöyle hemen dış cepheden villamızı göstermek istiyorum. Yani şu şezlonglarınızı atabileceğiniz geniş bir alanımız var. Hemen şuralarda havuzlarımız için depo alanı. Ee, şöyle kamelya alanına doğru ilerleyelim. Çok güzel bir kamelya alanı var arkadaşlar. İki tane barbekü alanımız var. Hemen şurada karşımızda bir barbekü alanı var. Ve U şeklinde giden, sağını solunu kapsayan dolaplardan oluşan bir bar tezgahı bulunmakta. Gayet güzel, keyifli dakikalar geçirebileceğiniz bir alan, bir yaşam alanı. Hemen şurada bir set üstü ocağımız var. Hemen yanında lavabomuz var. Hemen karşımızda barbekü alanı. Burada mutfak eşyalarınızı koyabileceğiniz dolaplar var. Hemen şurada bir e, bulaşık makinesi var. Görmüş olduğunuz gibi. Devamında ise e, gölgede kalabileceğimiz, yani güneşten sıkıldıktan sonra gölge alanda kalabileceğimiz bir alanımız bulunuyor. Hemen karşısında iki, dört, altı tane e, şezlongumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Yani güneşlendikten sonra bu alana gelip rahat bir nefes alabilirsiniz. İçkinizi içebilirsiniz, yemeğinizi yiyebilirsiniz. Mangal keyfi mükemmel bir fırsat diyebilirim. Yani sosyal olarak da çok güzel zamanlar geçirebileceğiniz bir bölüm yapılmış açıkçası. Hemen devam edelim. Bu arada hemen şuradaki kapıyı göstermek istiyorum. Bu kapı mutfak alanına açılan bir kapı. Birazdan iç kısma geldiğimiz zaman göstereceğim bu alanı da. Hemen bu alanın devamında gene bir mangal yapabileceğimiz bir alan yapılmış. Fakat burası şu an için aktif değil büyük ihtimalle. Buraya kaldırıp e, görseli düzeltebiliriz. Yani bakımsız bir yer şu an için. Fakat alan kişi ufak tefek dokunuşlarla mükemmel bir görsele dönüştürecektir. Hemen şurada bir depo alanımız var. Ee, bunun devamında hemen köşede bahçe alanında kullanabileceğiniz bir lavabo alanı var. Şöyle göstereyim. Hemen şurada Bir kapımız var. Bu kapının hemen arkası yol diye geçiyor arkadaşlar. Yani buraya hemen bitişiğinize bir villa, bir konut yapılmayacak. Hemen şurada bu bahçe alanına giden sürgülü bir kapımız bulunmakta. Devam edelim. Ön kısma doğru ilerleyelim. Hemen karşımızda iki tane aracın önlü arkalı sığabileceği bir araç otopark alanı var. İstenildiği takdirde buranın üstü kapatılıp yarı kapalı bir araç otopark haline dönüştürebiliriz. Hemen şöyle caddeye bakan, sokağa bakan bir küçük bir bahçe alanımız var. Yani bahçeyle, toprakla uğraşmak istiyorsanız eğer şuraya iki üç kademeli bir merdiven yapıp bu bahçe alanında da zaman geçirebilirsiniz. Hemen şöyle dış cepheden villamızı son bir kez gösterdikten sonra villamızın iç kısmına doğru geçelim. Hemen şurada pimapenlerle yapılmış bir giriş alanımız var. Direkt villaya girmektense böyle bir bölüm yapılmış. Plastik ayakkabılar yerine buraya bir vestiyer dolabı yapıp kullanıma hazır hale getirebilirsiniz. Hemen salon kısmından giriş yapalım. Görmüş olduğunuz gibi yerlerimiz salon alanında parke, eşyalar fiyata dahil. Çok geniş bir salon alanımız var arkadaşlar. Yani tüm mobilyalarınızı rahat bir şekilde sığdırabileceğiniz boyutlara sahip. Ön kısmı görmüş olduğunuz gibi açılır kapanır sürgülü pencerelerle dizayn edilmiş. Bu da doğal ışıkla çok rahat bir şekilde salon alanımızın aydınlanmasına vesile olacak diyebilirim. Hemen şu köşeden tekrardan geniş olan salon alanımızı göstermek istiyorum. Yani normalde salon alanı şuraya kadardı. E, bu kısım büyük ihtimalle balkondu. Fakat şimdiki mal sahibi burayı da salon alanına dahil ederek salon alanını genişletmiş. Hemen açılır kapanır pencerelerimizin manzarasını göstermek istiyorum. Havuz alanına bakan, yani çocuklarınız dışarıda havuzda zaman geçirirken buradan göz kulak olabilirsiniz. Hemen köşede bir aktif halde bulunan bir şöminemiz var. Yani şömine istemiyorsanız eğer burayı iptal edebilirsiniz. Her seferinde söylüyorum, olması olmamasından daha iyi. İptal ettirmek kolay fakat tekrardan yapmak zor. Videonun başında havuz alanından giriş yapabileceğiniz, mutfak alanına giriş yapabileceğiniz kapıyı göstermiştim. O kapı bu kapı arkadaşlar. Hemen karşımızda e, mutfak alanımız var. Hemen şuraya bir bar alanı yapılmış. Hemen devamında mutfak alanını tanıtmak istiyorum. Buzdolabı yerimiz, hemen şurada bulaşık makinesi, üstünde lavabomuz. Lavabomuzun üstünde doğu cephesine bakan bir penceremiz ve üçlü setimiz bulunmakta. Yani çok rahat bir şekilde mutfak malzemelerinizi sığdırabileceğiniz boyutlara sahip diyebilirim. Tekrardan geniş salon alanını gösterdikten sonra klimamız var. Çelik kapının hemen arkasında normalde W C olarak kullanılan fakat burayı şimdiki mal sahibi W C'sini iptal etmiş ve depo ardiye olarak kullanmış ama istenildiği takdirde yine buraya bir lavabo yapılabilir. Hemen bir üst kata çıkalım. Üst katta ne vardı? Üst katta iki adet odamız var fakat üçe e, arttırılabilir. Birazdan tanıtımını da göstereceğim. Merdivenlere çıkar çıkmaz sağ tarafta yine pimapenlerle kapatılmış bir depo alanı bulunmakta. İstenildiği takdirde burayı tekrardan açıp balkon haline dönüştürebilirsiniz. Merdivenlerden çıkar çıkmaz sol tarafta dönüştürebileceğiniz odaya bakalım. Hemen buradan giriş yapar yapmaz sağ tarafta bir ebeveyn banyosu bulunmakta. Hemen karşımızda klozetimiz, yanında duşakabinimiz gayet geniş metrekarelere sahip ve lavabomuz bulunmakta. Şimdi normalde burası iki odaydı fakat tek odaya çevirmişler. Yani şu kapıdan girer girmez hemen şuraya karşı tarafa bir kapı yaptırıldığı takdirde burası iki odaya dönüştürebilir ya da şuraya bir kapı yapıldığı takdirde iki odaya dönüştürebilir. Toplamda dört artı bire dönüştürülebilir kısacası. Hemen bakalım, yani burayı giyinme odası olarak tasarlamış. Şimdiki mal sahibi, hemen şu köşeden de çekeyim. Yani elbise dolabımız, Fransız bir balkonumuz var. Şöyle elbise odası olarak tasarlamış dediğim gibi şimdiki mal sahibi. Elbise odasının bulunduğu yatak odasına geçelim. Hemen şöyle geniş açıyla göstereyim. İki kişilik yatağımız. Yani burası dediğim gibi elbise odalı olduğu için buraya elbise dolabı koyulmamış. Ee, buraya ekstra işte ne koyabilirsiniz? Makyaj dolabı vesaire. Hemen şöyle güney cephesine, deniz tarafına bakan beyaz renkte sürgülü bir kapımız bulunmakta. Gayet geniş metrekarelere sahip. Yani buraya ikiye böldüğünüz takdirde, iki oda yaptığınız takdirde bile odaların metrekareleri gayet geniş. Hemen koridorun devamında ortak kullanım banyo ve W C alanını göstermek istiyorum. Hemen karşıda klozetimiz, yanında gene geniş metrekarelere, geniş boyuta sahip duşakabinimiz, yanında görmüş olduğunuz gibi çamaşır makinesi, devamında ise geniş bir lavabo alanımız bulunmakta. Ve bu katta bulunan son odaya gidelim. Son oda görmüş olduğunuz gibi çift kişilik yatağımız var. Hemen onun devamında elbise dolabımız var. Şurada boş bir alan var. Buraya da e, makyaj masası koyabilirsiniz. Klimamız bulunuyor. Yatağımızın sağında ve solunda görmüş olduğunuz gibi iki tane balkonumuz var. Hemen şöyle bakalım. Bu tarafta bulunan doğu cephesine bakan bir balkon alanımız. Karşısındaki ise güney cephesine bakan, deniz kısmına bakan bir balkon alanımız var. Masa sandalye atamazsınız fakat işte mola vermek için çay, sigara e, ya da hava almak için kullanabileceğiniz balkon alanları. Daha sonradan bu balkon alanında oda eğer küçük geliyorsa odaya dahil edebilirsiniz. Hemen üst kata çıkalım. Teras katındayız. Şurada çok geniş bir alanımız var. Yani buraya elbise dolabı koyabilirsiniz. Elbise dolabını koyabilecek yeriniz hemen karşıda var. Şimdiki mal sahibi koymuş. Fakat yetmez derseniz bu boş alanı da değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Hemen şurada gömme dolap diyebileceğimiz giyinme dolabı var. Onun hemen devamında sürgülü ahşap kapının içerisinde ebeveyn banyomuz bulunmakta. Hemen sağ tarafta duşakabinimiz, karşımızda banyo malzemelerini, temizlik malzemelerini koyabileceğiniz dolabımız, devamında termosifon, klozet ve lavabo alanımız bulunmakta. Gayet geniş metrekarelere sahip bir ebeveyn banyosu. Şöyle geniş açıyla tekrardan göstereyim. Teras katındaki odamız çok geniş arkadaşlar. Şu çok rahat bir şekilde iki kişilik yatak, elbise dolabı, makyaj dolabı seti, her şeyi koyabilirsiniz. Yani şöyle klimamız var. Klimamızın hemen alt kısmına iki kişilik yatağı koyduğumuzu Farz edersek hemen karşıda televizyon ünitemizi, televizyonumuzu koyabileceğimiz bir bölüm yapılmış. Devamında ise yine küçük boydan boya bir balkon alanımız var. Deniz manzaralı. Benim kadar net görebiliyor musunuz bilmiyorum fakat güzel bir deniz manzarası var. Hemen şurada iki yüz üç yüz metre ileride e, cadde alanımız var. Cadde alanından sağ tarafa doğru gittiğimiz takdirde e, denizde oluyoruz. Denize yürüyerek de inip çıkabileceğimiz, e, yani yürümeyi seviyorsanız eğer e, mevkiye sahibiz. Rampa bir yolumuz yok açıkçası. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Şöyle tekrardan üst kısımdan gösterebilirsem havuz alanını göstermek istiyorum. Tekrardan alıcısına hayırlı olsun diyelim.